Geleneksel Türk Mutfağı'na tekrardan hoş geldiniz sevgili yemek severler. Bugünkü tarifimiz lazanya tarifi. Öncelikli olarak hamurunu yapalım. Şimdi iki su bardağı kadar unumuzu içerisine aktardık. Ben birazını aktaracağım. Gerekirse üzerine geri kalanı da aktarabilirim. Sonrasında az bir sıvı yağ, iki yemek kaşığı, üç yemek kaşığı kadarlık. Bu zeytinyağı olan sıvı yağdan. Sonrasında da iki tane yumurtamızı ilave ediyorum. Ve bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave edip hazır hale getiriyorum. Şimdi ben bunların hepsini yoğurmaya başlayacağım. Bu karışımların bir hamur elde etmeye çalışacağım. Lazanya hamurumuzu hazırladık. Şimdi üzerine ıslak bez örtüp yirmi yirmi beş dakika kadar bekleteceğim. Sonrasında da açıp tek hamur halinde açacağım. Çünkü hamurum küçük. Dilimleyip hazır hale getireceğim. Lazanyamızın hamuru dinlenirken bir yandan da beşamel sosumuzu yapmaya başlayalım. Şimdi içerisine iki yemek kaşığı kadar tereyağımızı ilave ediyorum. Ocağın altını yakıyorum. Eridikten sonrasında bir buçuk yemek kaşığı unumuzu ilave edip kavuruyorum. Kavurma işlemi bittikten sonrasında da içerisine bir buçuk su bardağı kadar da sütümüzü ilave edip bir çay kaşığı tuz ve bir çay kaşığı karabiberi tamamlayıp en sonunda beşamel sosumuzu elde etmiş oluyoruz. Şimdi tereyağımız erirken hatırlarsanız bolognese sosumuzu yapmıştık. Bolognese makarnası için. Bolognese makarna için. Onu kullanacağım. Buzdolabından çıkarttım. Şimdi onu da ısıtıyorum. Hazır hale getireceğim. İçindeki hamurunun, yani hamurun kıymasını bolognese sosundan yapıyorum.
O da ısınırken bir yandan da beşamel sosunu halledeyim. Ondan sonrasında demlenmiş olan, daha sonra dinlenmiş olan hamurumuzu açıp önce sıcak suda otuz saniye, sonrasında da soğuk suda şok yapıp tepsiye ayarlayacağım. En sonunda hepsini borcamda dizip karışımını tamamlayacağım. Evet, artık erimiş vaziyette tereyağlarımız. Şimdi bir yemek kaşığı ve bir buçuk yemek kaşığı unumuzu ilave ettim. Ben bunu karıştıracağım. Küçük olmaz, olmamasına dikkat edin. Karabiberimi ilave ediyorum. Azıcık. Şimdi ise bir buçuk su bardağı sütümüzü, oda sıcaklığında olacak sütümüz, yoksa çok fazla kütüklenir. Hemen ilave ediyorum. Ve karıştırarak kütüklenmesini engelliyorum. Eğer bu sos yetmezse beşamel sos, aynısından bir tane daha yapabilirsiniz. Şimdi artık koyu bir kıvam alması gerekiyor. Tuzumuzu da ilave edelim. Bir çimdik tuzumuzu da ilave ettim. Artık sadece kaynamasını bekleyeceğim. Bir taraftan da bolognese sosumuz artık ısınmış vaziyette. Birazcık daha ısıtalım. Sıcak halde bekletelim.
Evet, beşamel sosumuz da artık kaynamış vaziyette. Bunu da kenara alalım. Bolonez sosumuzu da alalım kenara. Şimdi ise hamurumuzu açmaya başlayalım. Sonra da bunu su böreği gibi önce sıcak suda, sonra da soğuk suda bekletip tepsiye dizelim. Ondan sonra borcamda son haline verelim. Üzerine ıslak bez örttüğümüz hamurumuzu artık alıyorum. Ve ben bunu ufak olduğu için tek hamur halinde açıp sonrasında ben bunu küçük küçük dilimlere böleceğim. En sonunda da hemen sıcak su, soğuk su ve tepsiye dizeceğim. Zaten yoğun sert bir hamur elde edeceksiniz. Açabileceğiniz kadar ince açın. Ondan sonrasında zaten kesme işlemine başlayacağız. Gördüğünüz gibi hamuru açtım. Şimdi ben bunu dilimleyeceğim. Şimdi uçlardan birer tane, ortadan ikiye böldüm. Şimdi uçları ikiye böldüm. Ortayı da ortayı da ikiye böleyim. Toplamda sekiz parça elde etmiş oldum. Ben bu sekiz parçayı da tek tek haşlayıp tepsiye dizip en sonunda da beşamel sos, bolognese makarna için kullandığım sosu ve lazanya hamurunu karıştıracağım. Gördüğünüz gibi şu anda tüm ekipmanlar hazır. Sıcak suyum, soğuk suyum ve süzmek için hazırladığım tel süzgecim. Ve en sonunda yaptıktan sonrasında da tepsiye dizip haşlama işimi bitireceğim. Öncelikle ilk hamur atıyorum. İkinci hamuru da attım. Zaten bunlar birbirine yapışmayacak bir şekilde yaptığım hamurlar. Biraz pişmesi gerekiyor.
Yaklaşık iki dakika kadar pişiriyorum. Sonrasında da otuz saniye bir şok uygulaması yapacağım. Gördüğünüz gibi artık hamurumuz pişmiş vaziyette. Şimdi ben bunu hemen şoka soktum. Ve sonrasında da alıyorum. Dizdim. Aynı şekilde hemen şoka soktum. Hazır vaziyette. Ve suyun akıtması için hazırladım. Şimdi diğer hamurları da aynı şekilde yapıp işlemimi bitiriyorum. Artık hamurlarımız haşlanmış şekilde ve tepsiye dizdim ben bunları, hazırladım. Şimdi ben bunları artık borcama dizmek için tüm hazırlıkları yapıyorum. Bir bıçak alıyorum. Şimdi ilk olarak katmanı, önce ben bunu bir karıştırayım. Beşamel sosumuz. İlk olarak katmanı ben beşamel sosla buluşturuyorum. Beşamel sosumu ben serdim. Şimdi hamurumdan alıyorum. Bir tanesini yerleştirdim. Buradaki kalan boşluğa da diğer hamurlardan parçalar keserek boşluklarını da dolduruyorum. Aynen hazır, hazır aldığımız lazanya gibi tamamladım. Şimdi üzerine Bolonez sosu için hazırladığım kıymalı karışımı koyuyorum.
Ve sonrasında üzerine yine haşlamış olduğum hamurlardan bir parça daha koyuyorum. Bu işlemi bu şekilde devam ediyorum. İkinci sosuma da ikinci sosuma da ya ikinci katıma da aynen beşamel sosumu koyacağım. Sonrasında da sonrasında da beşamel sosunu koyduktan sonra üstüne kıymayı koyup bu şekilde devam edeceğim. İsterseniz sadece kıymalı, isterseniz beşamel soslu karışımı kıymalı yapabilirsiniz. Şimdi beşamel sosunu koyuyorum, koyuyorum. Ben bunu yayılmasını sağlayacağım. Sütü fazla koyarak da beşamel sosunu cıvık da yapabilirsiniz. Yani bir buçuk değil de iki, iki buçuk su bardağı kadar da ayarlayarak da hazırlayabilirsiniz isterseniz. Yalnız en üst kata da beşamel sos koyacağımdan dolayı hani ona göre dağılmasını sağlayın. Evet, artık hazır vaziyette. Evet, şimdi üzerine bolognese sosundan biraz daha koyuyorum. Az koyuyorum bu sefer çünkü beşamel sosum da vardı. Sonrasında yine hamurlardan bir parça yine ayarlayıp bu şekilde tamamı bitene kadar devam ediyorum. Evet, artık lazanyamız hazır. Ben bunu fırına veriyorum. yüz altmış derece fırında. Piştikten sonra zaten piştiğini anlarsınız. Üzerine kaşar peyniriyle ilk üzerine serpip ondan sonraki son haliyle tekrardan görüşürüz. Lazanyamızı fırından çıkartıp üzerine kaşar peyniri ilave edeceğim. Şimdi köşeden başlayarak her bir tarafa eşit bir şekilde kaşarı dağıtmaya çalışacağım. Evet, şimdi bunu da fırına veriyorum. İstediğiniz kadar bekletebilirsiniz. İsterseniz üstü kızarana kadar, isterseniz eriyene kadar yapabilirsiniz. Fırına vermek için hazır. Lazanyamızı fırından çıkarttık. Artık hazır vaziyette. Gördüğünüz gibi hala daha pişmeye devam ediyor. Şimdi ben bunu son tabağına alıp son haliyle sizlere görüntüsünü vereceğim.
Lazanya sunum tabağımıza koyduk. Artık hazır. Şöyle yakından göstereyim. Eğer tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda yandaki bildirimi de açarsanız da yeni gelen tariflerden